Bir kadın lider olarak sizi başarılı kılan unsurlar nelerdir ve kariyerinizde karşınıza çıkan zorlukları nasıl aştınız? Bunu da sizden duymayı çok isteriz.
Öncelikle başarımdaki en önemli etkilerden birinin gerçekten tutku ile çalışıyor olmam olduğunu düşünüyorum. Ben bir kariyer yapma amacıyla başlamadım yolculuğa. Ben gerçekten tutku duyduğum bir alanda bir etki yaratmak isteğiyle başladım. O da bir ilaç sektöründe hastalar için pozitif bir etki yaratmaktı. Bundan aldığım güçle aslında diğer taraftan kariyerim için çok önemli olan noktalardan biri de zannediyorum çalıştığım ekipleri dahil etmeye verdiğim önem. Çünkü ekiplerinizi dahil ettiğiniz zaman aslında her bir birey yapabileceğinin en iyisine ulaşabiliyor. Çünkü oldukları gibi aidiyet hissi hissediyorlar. Diğer taraftan bir liderin yaralanabilir olması önemli. Vulnerability dediğimiz konsept önemli gerçekten. Bu da kendimizi olduğumuz gibi kabul etmek, güçlü yanlarımızı görmek ama zayıf olan yanlarımızı da kabul ederek onların üzerinde çalışmak aslında. Ve son olarak da belki dayanıklılık demek istiyorum. Çünkü her birimiz hata yapabiliriz. Ama hata yaptıktan sonra ne kadar çabuk ayağa kalkabildiğimiz, hata yaptığımızı ne kadar çabuk kabul edebildiğimiz, belki egomuzu ne kadar bir kenara bırakabildiğimiz çok önemli. Eğer çok çabuk ayağa kalkabiliyorsak gerçekten ekibimizle de birlikte yaptığımız hatadan öğrenip daha hızlı adımlarla başarıya doğru ilerleyebiliyoruz diye düşünüyorum.